İşte e, bu tarzda Allahu Teala vaatte bulunmuş, vaitte bulunmuş. Diğer alemde cennet olacak, cehennem olacak. Ve bunun evvelinde bir mahkemei kübra kurulacak. Büyük mahkeme. Dünyada küçük mahkemeler var, büyük mahkemeler var. Ama diğer alemde mahşer meydanında kurulacak olan mahkeme en büyük mahkeme. Ve bu mahkemenin ta Hazreti Adem'den son insana kadar fertleri olacak. Yani bütün insanlar o mahkemede yaptıklarından dolayı muhakeme edilecek. Ve femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim zerre miktar bir hayır işlemişse karşılığını görecek ve zerre miktar şer işlemişse yine karşılığını görecek. Ve kafir mesela o gün amel defterini aldığında, herkese amel defteri bir nüsha şeklinde böyle verildiğinde dehşetle irkilip görecek ki yapmış olduğu her şey orada kaydedilmiş. Ve diyecek ki مَا لِهَذَا الْكِتَابِ, bu nasıl kitap böyle? لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا. Küçük büyük hiçbir şey bırakmamış, her şeyi tek tek yazmış. İşte o mahkeme-i kübrada e, Firavun gibi, Nemrut gibi zalimler e, yargılanacağı gibi, öte yandan e, Allah'ın peygamberleri, Allah yolunun yolcuları, onlar da beraatlerini alacaklar. Ümmetlerine şahit olacaklar. Tebliğ ettik diye e, orada bunları bildirmiş olacaklar. Tabi mahşer meydanındaki insanların hayır bize tebliğ edilmedi, bize elçi gelmedi deme hakları olmayacak. Çünkü her şey belgeli, her şey kayıtlı. Ve böylece o mahkeme-i kübrada en önce e, yargılanacak olanlar, Allah'a en ziyade kim isyan etmişse onlar yargılanacak. Nemrut gibi, Firavun gibi e, küfrün önderleri önce onlar yargılanacak ve e, muhakemesi bittikten sonra onlar cehenneme gönderilecek. Onlar cehenneme gönderildi, gönderildiği gibi ehli iman da amel defterini sağ tarafından alacak ve sevapları daha fazla olduğundan Allah'ın lütfuyla onlar da cennete gönderilecek. Değerli izleyenlerim, Allahu Teala evvel ve ahirdir, zahir ve batındır. Her şeyin evveli O. Her şey ölüme mahkum olduktan sonra hayatı devam eden yine O. O hem evvel hem Ahir. Hem de Allahu Teala baki. O kadim olduğu gibi, ezeli olduğu gibi aynı zamanda ebedi. Elbette bizler o ebedi olan zatın muhatapları olarak Allah bize de ebediyet verecek. Madem ki Allahu Teala bu insanları kendine muhatap yapmış, halil yapmış, dost yapmış, insana bu kapasiteyi vermiş, elbette ebedinin sadık dostu ebedi olacak ve Cenab-ı Hakk'ın ibkasıyla bu insanlar da beka bulacak. Ezeli değiliz ama ebediyiz. Yani bu da ayrı bir lütuf. Allah'ın yaratmasıyla var olduk. Varlığımıza belli bir zaman dilimi geçti. Ee, şu dünyada yaratılışımız itibariyle bizler ezeli değiliz. Allah'ın ilminde her ne kadar ezeli isek de yaratılma noktasında ezeli değiliz. Ama diğer taraftan ebedi olacağız. Bu ebediliği bazen e, şu manada sordukları oluyor. Allah ebedi, insan da ebedi. Bu nasıl olur? Ben bunu şu yüzük misaliyle ifade edeyim. Mesela ben yüzüğümü elimi bu şekilde hareket ettirdiğimde elle beraber yüzük de hareket ediyor. Ancak e, yüzüğün hareketi ele bağlı olarak devam ediyor. Kendinden bir hareket değil. Allah'ın ebedi olması zatındandır ama bizim ebedi oluşumuz Allah'ın bizi e, ebedi kılmasıyladır. Yoksa kendiliğimizden biz var da olmadık, ebedi de olmayacağız. Allahu Teala mülkünde cereyan eden her şeyi hıfzettiriyor. Günümüzde kayıt cihazlarının yaygınlaşması bunu anlamamızı kolaylaştırır. İşte mesela İstanbul'da her taraf mobese kameralarıyla dolu ve artık günümüzde suç işleyenler daha rahatlıkla yakalanabiliyor. Ve her taraftaki o mobese kayıtlarıyla suçlulara daha rahat ulaşılabiliyor. Allah mülkünde her tarafa kameralar koydurmuş. İşte her insanın sağında solunda kiramen katibin denilen melekler var. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Kiramen katibin melekleri siz ne her ne işlerseniz bunları bilirler. Ee, ve kaydederler. İnna kunna nestensihu ma kuntum ta'melun. Başka bir ayette Allah şöyle bildiriyor. Biz sizlerin yapmış olduğu şeyleri istinsah ediyorduk. Yani insanın yaptığı şeylerin suretleri alınıyor, kayıtları alınıyor. Diğer alemde bunlar insanın karşısına çıkacak. Bu da çok büyük bir nimet. Çünkü bizler kendi hayatımızı baştan sona kaydedebilen kimseler değiliz. Zaman zaman hatıra fotoğrafı çektirebiliriz.
İşte kamerayla bazı şeyleri kaydedebiliriz ama bütün hayatımız kendimiz açısından kayıt altında değildir. Ama bunu dert etmemek gerekir. Allah'ın melekleri zaten kaydediyorlar. Madem ki Allahu Teala insanların bütün yaptıklarını dikkatli bir şekilde kaydettiriyor, İnsana da bunun bir numunesi olmak üzere hafızayı yerleştirmiş. Hafıza kayıtlarımızda da bunlar var. elli yaşında olan bir insan şöyle geriye dönüp baktığında işte hayatının hemen hemen bütün merhalelerini, önemli olaylarını hatırlıyor. Belki biraz daha dikkat etse ayrıntılarını da hatırlayabilir. Demek ki yaptığımız şeyler kaybolmuyor. Sözlerimiz, amellerimiz bunlar kayıt altında ve bunlar diğer alemde karşımıza çıkacak. İşte Allahu Teala'nın her şeyi bu şekilde dikkatli bir tarzda kaydettirmesi elbette öldükten sonra dirilmeyi gerektiriyor. Madem kayıt var, bunun bir muhasebesi de olacak. İnsanlar yaptıkları büyük küçük şeylerden hesaba çekilecekler. Allahu Teala ve indena kitabun hafiz buyuruyor. Bizim nezdimizde her şeyi muhafaza eden bir kitap var. Bu kitap levh-i mahfuz olabilir. Bu kitap ilmi ilahi olabilir. Ala külli hal böyle bir kitap var ve bu kitapta her şey muhafaza edilmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ölen insanların her şeyinin böyle çürüyeceğini, ancak acbüzzenep denilen kuyruk sokumunda bir kemik gibi sanki o manayı ifade eden bir kelime. Bunun böyle zayi olmayacağı, velev ateşe de atılsa, toprakta da bulunsa yanmayacağı, çürümeyeceği ifade ediliyor. Tabi teknolojik olarak ilimler yönüyle bunu incelediğimizde acaba gerçekten insanda böyle bir madde var mı? İşte yüz bin derecelik bir fırına insan atılsa acaba geriye bir şey kalır mı? Hiç yanmayan bir madde insanın vücudunda var mı? Bunlar hatıra gelebilir. Belki de böyle bir madde doğrudan bulunmayabilir. Ama e, bu durumda meseleyi şöyle yorumlamak daha uygun olabilir. Yani Allah katında bunun programı belli. E, program belli olunca e, nasıl ki bir insan ezbere bir şiiri yazsa, ardından kağıdı yaksa, bunu misal olarak vermiştim. E, bunun gibi bir şey. Başka bir kağıtta aynısını tekrar noktası virgülüne e, yazmış olur. Bu nasıl ki insanın ilmi açısından böyle, onun hafıza kaydında bu var. Allah'ın da ilminde her şey muhafaza edilmiş. Allah bizi ezbere yazmış. Bizim daha önce başka bir nüshamız yok. Başka bir yerden istinsah edilmiş değiliz. Böyle olunca bizi yoktan yaratan, e, yoktan programlayan ilahi kudret elbette hepimizin programını da bilmektedir. Ve diğer aleme gidildiğinde Ali yine Ali olarak, Veli yine Veli olarak, Ayşe yine Ayşe olarak, Fatma yine Fatma olarak diriltilecek. Ve hiçbir insan diğeriyle iltibas edilmeyecek, hiçbir insanın yaptığı bir başkasıyla karıştırılmayacak. Öte yandan Allahu Teala muciptir, dualara icabet edendir. Allahu Teala dualara cevap veriyor. İşte nice şeyleri Allah'tan istiyoruz, dualarımızın kabul edildiğini de görüyoruz. Mesela midemizin gıdaya ihtiyacı var. Allahu Teala bu midemizin ihtiyacını yeryüzündeki binlerce değişik rızıkla tatmin ediyor. Midemizin bu ihtiyacını veren elbette ruhumuzun, vicdanımızın ebedi hayat ihtiyacını verecektir. Yani bir sineğin ihtiyacına lakayt kalmayan, sineğin ihtiyacını karşılayan ilahi rahmet, insan gibi, insanın en önemli ebedi yaşama arzusu gibi bir ihtiyacını göz ardı etmeyecektir ve insanın tabiatına koymuş olduğu ebedi yaşama arzusuna bu şekilde cevap verecek ve ebedi bir tarzda ona hayat verecektir. Vermek istemeseydi istemek vermezdi. Demek ki vermek istiyor. Bundan dolayı da bize böyle bir şeyi istemeyi vermiş, tabiatımıza yerleştirmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın en sevgili kulu, en büyük peygamberi ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam altmış üç yıllık bir hayat yaşadı. Bu altmış üç yıllık hayatta Allah'ı en iyi bilen, Allah'a en güzel ibadet eden kimse oldu. Ama yapmış olduğu ibadetlerin karşılığını doğrudan bu dünyada da görmedi. Mükafatını doğrudan bu dünyada almadı. Hadiste ifade edildiği üzere eşeddün nâsi belâen el enbiya thummel evliya fel emsel vel emsel. Yani en fazla belaya maruz kalan başta peygamberler, sonra derecesine göre Allah'ın diğer sevgili kulları. En fazla belaya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam maruz kaldı. Elbette bu kadar çilenin bir mükafatı olacaktır. Bu kadar ibadetin bir karşılığı olacaktır. Ve istemiş olduğu ebedi saadet bizatihi gerçekleşecektir. Kur'an-ı Kerim'de insanın başıboş olmadığı nazara verilir. Eyahsebul insanu en yutreke süda. Bu insan zanneder mi ki başıboş kalacak? Başıboş değil, insan her yaptığından e, suale çekilecek ve sorumlu bir varlık.
Şöyle ifade etmeye çalışayım. Mesela bir vatandaş dışarıda yürürken kameralar onun peşinde gitmez. Ama başbakan dışarıda yürürken e, görünür görünmez kameralar onu takip eder. İşte e, demek ki Allahu Teala her insana bir başbakanlık gibi yeryüzünün halifeliği görevini vermiş. Halife-i arz. Her bir insan Allah katında son derece kıymetli, önemli ve bundan dolayı da e, bu insan e, amelleri itibariyle takip ediliyor. Yaptıkları takip ediliyor. Demek ki e, son derece önem verilmiş ve ona göre de diğer alemde bunun bir karşılığı kendini gösterecek. İnsan ipi boğazına sarılıp istediği yerde otlamak için başıboş bırakılmamış. Bütün amellerinin suretleri alınıp yazılır ve bütün fiillerinin neticeleri muhasebe için zapt edilir. Hani bazen mesela bir koyun veya koçun ipi boğazına sarılır, istediğin yerde otla diye salı verilir. İnsanın dünyadaki hayatı böyle değil. Yani sen keyfine göre yaşa, ne yaparsan yap denilmemiş insana. İnsanın sorumlu olduğu ayetlerde ifade edilmiş. Zerre miktar bir iyilik de yapsa karşılık görecek, zerre miktar bir kötülük de yapsa yine karşılığını görecek. Bu manalar bildirilmiş. Bu manaların tahakkuku ahiretin gelmesiyle kendisini gösteriyor. Öte yandan insaniyetin e, o yüce hakikati öldükten sonra dirilmeyi gerektiren bir durum. Bunu şöyle bir misalle ifade etmeye çalışayım. yüz elli tonluk balinalar var. Bu e, her biri yüzer kiloluk bin beş yüz insanın bir araya gelmesi gibi bir ağırlığa tekabül ediyor. Bu kadar büyük balinalar var ve görsek ki bir balina bir gölde böyle yüzmeye çalışıyor. Nasılsa bir göle düşmüş e, ve orada yüzmeye çalışıyor. Yüzerken sırtı açıkta. Bir iki kulaç atıyor, hemen karşıya kadar ulaşıyor. O zaman biz bu balinayı görür görmez deriz ki bu küçücük, bu kocaman balina küçücük göl için değildir. Bu balina elbette ve elbette okyanuslar içindir. Bunun yeri okyanus. Buradan hareketle kendimize baktığımızda kendimizi alemde o balina gibi görebiliriz. Dünya bize dar geliyor. Yani her ne kadar dünyanın içinde küçük bir varlık isek de ama hayalimiz dünyaya sığmıyor. Mesela ay yakın komşumuz, gökyüzündeki ayı e, asırlarca merak ettik. Acaba orada hayat var mı? Ve sonunda oraya kadar da gittik. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında insanlar aya kadar ulaştılar. Şu anda e, insanlar Mars'a kadar araç gönderdiler. Acaba orada ne var? Bunları merak ettiğimiz gibi daha ilerisini de merak ediyoruz.
Allah'ın mülkü o kadar geniş, o kadar geniş ki biz o mülkün içinde görülemeyecek kadar küçük bir varlığız ama her ne kadar bedenimiz böyleyse de ruhumuz, hayalimiz, kabiliyet, kapasitemiz kainatın çok çok fevkinde. Böyle olunca şu alemin sınırları bizi istihab etmiyor. İşte hayalen bütün yaratılmış olan alemleri geride bırakıp acaba daha ilerisi var mı? Bu gibi şeyleri merak edebiliyoruz. Demek ki bu insanı istihab edecek olan bu dünya değil, diğer alemdir. Kaldı ki şu dünya hayatında altmış yetmiş yıllık kısa bir hayatta ömrümüz gelip geçiyor. Elbette insan bu kadar kısa bir hayat için yaratılmamış, ebed için yaratılmış ve ebedi bir hayatı yaşayacak. Zaten insanın vicdanı ebed ebed diyor. Kalbimiz hani devamlı böyle kan pompalar, ona göre bir hareket olur. Vicdanımızdan da daima ebed ebed sesleri adeta yükseliyor. Ve vicdanımıza sorsak, desek ki şu dünya hayatında yüz yıl hatta bin yıl böyle bir saltanat yaşamak, bunu mu istersin? Yoksa çileli de olsa ebedi bir hayat mı istersin? Zannederim hemen herkes kısa yüz yıllık bin yıllık saadete razı olmayacaktır. Velev çileli de olsa ebedi hayatı isteyecektir. Çünkü diyelim bin yıllık mutluluğu kabul etseydik, bin yıl önce kabul etseydik bugün saltanatımız bitecekti. E o zaman biten saltanatın ne kıymeti olabilir ki? Bir varmış, bir yokmuş, ha varmış, ha yokmuş, böyle bir saadet olur. Ama insan ebedi bir hayatı cidden arzu ediyor ve o ebedi hayatı bütün hücreleriyle talep ediyor. İşte hakiki adalet ister ki şu küçücük insan şu küçüklüğü nispetinde değil, belki cinayetinin büyüklüğü, mahiyetinin ehemmiyeti ve vazifesinin azameti nispetinde bir mükafat ve ceza görsün. İnsan başıboş değil, bir celal ve gayret sillesine daima maruzdur. İnsanın ebede uzanmış emelleri, kainatı ihata etmiş fikirleri ve ebedi saadetlerinin envaına yayılmış arzuları gösterir ki bu insan ebed için halk edilmiş ve ebede gidecektir. Bu dünya ona bir misafirhanedir ve ahiretine bir intizar, bir bekleme salonudur. İnsan bu dünya hayatında bu şekilde bir bekleyiş yaşıyor. Diğer alemde bu gerçekleşecek. Ve haşre mani, öldükten sonra dirilmeye mani hiçbir şey yok. Ama onu iktiza eden her şey, her şey öldükten sonra hayat var, ebedi bir hayat var. Bunu bize söylüyor. Kaldı ki Allahu Teala'nın daimi bir cemali var. Elbette o daimi cemal E, geçici müştaklara razı olmaz. Kendisi daimi ebedi olduğu gibi muhatabını da ebedi olarak görmek ister. İşte hangi şeye dikkat etsen şehadet eder ki bu faniden sonra bir baki var. Her geceden sonra sabahın gelmesi gibi e, ileride haşrin sabahı gelecek. E, kıştan sonra baharın gelmesi gibi şu kıyametten sonra da ebedi bir hayat tahakkuk edecek. Ve bu manada baktığımızda şunları söyleyebiliriz son olarak. Demek oraya gidiliyor, ahirete gidiliyor. Ahireti inkar etmek, dünya ve içindeki her şeyi inkar etmek demektir. Demek ecel ve kabir insanı beklediği gibi cennet ve cehennem de insanı bekliyor ve gözlüyor. Böyle olunca bize düşen gideceğimiz o aleme hazırlıklı gitmek ve orada ebedi saadete nail olmak. Cenab-ı Hak bizleri ebedi saadete nail olanlardan eylesin.